Merhaba değerli arkadaşlar. Tarihi Coğrafya programımıza Coğrafya ve Tarihi Coğrafya bölümüyle devam ediyoruz. Adına uygun bir şekilde eski çağdan itibaren yerin tasviri olarak kabul edilen coğrafya, bugünkü anlamına nispeten yakın bir dönemde, 18. yüzyılda kazanmıştır. Başlangıçta biri matematik, diğeri bölgesel olmak üzere iki koldan gelişen coğrafya, batıda özellikle coğrafi keşiflerin artması sonucunda dünyanın her tarafının tanınması ve diğer bilim dallarındaki gelişmelere paralel bir şekilde çeşitlenerek dallara ayrılmıştır. Bu süreç sonucundaysa coğrafya, doğal ortamlarla insanlar arasındaki karşılıklı etkileşimi araştırarak sonuçlarını sentez olarak veren bir bilim anlamını kazanmıştır. Dünya hakkındaki bilgileri coğrafya aracılığıyla edindiğimizden coğrafya bize dünyayı temsil olarak sunar ve nerede sorusuyla başlar. İlk olarak nerede sorusuyla başlayan coğrafyanın ikinci en önemli sorusuysa neden orada sorusudur. Yani coğrafya biliminde başlıca temel problem iki soru ile temsil edilir. Bunlardan ilki nerede, ikincisi de neden orada sorularıdır. Nerede sorusu olayların, problemlerin ve şeylerin dağılışını belirler ve cevabı nispeten kolaydır. Oysa neden orada sorusunun cevabını bulmak o kadar kolay değildir. Çünkü cevaplanması için geri plandakiler de dahil birçok bileşenin bilinmesi ve çözümlenmesi gerekir. Coğrafyada nerede sorusunun cevabı dağılış verirken neden orada sorusunu cevaplamak nedensellik ve karşılaştırmaya kalır. Unutulmaması gerekir ki nedensellik, karşılaştırma ve dağılış coğrafyanın temel ilkeleri olarak en çok kabul edilen ilkelerdir. Diğer bütün bilim dallarında olduğu gibi coğrafyada bir bütün halinde araştırılamaz ve öğretilemez. Çünkü bilimsel ve teknolojik bilgi birikimin ve üretiminin baş döndürücü bir hıza ulaştığı son yıllarda artık bütün bilimler araştırmalarda kolaylık sağlamak ve uzmanlaşmak amacıyla zorunlu olarak çeşitli dallara ayrılmıştır. İşte bu sebeplerden dolayı coğrafya bilimi de kendi içerisinde bakış açılarına göre çeşitli şekillerde dallara ayrılır. Bu doğrultuda geleneksel olarak coğrafyanın 3 inceleme alanına ayrıldığını söyleyebiliriz. Bunlar fiziki coğrafya, beşeri coğrafya ve bölgesel coğrafyadır. Yeryüzünü oluşturan bütün fiziki unsurlar fiziki coğrafyanın konusudur. Beşeri coğrafya ise insanlarla ilgili durum ve faaliyetleri vurgulamasıyla fiziki coğrafyadan ayrılır. Bu bağlamda fiziki coğrafya, insanın yaşadığı ve bütün faaliyetlerini gerçekleştirdiği fiziki mekanı, beşeri coğrafya ise insanla faaliyetlerini çevreleriyle etkileşimi içinde inceler. Fiziki ve beşeri elemanları birlikte ele alan ya da bunları birbirleriyle yoğuran yaklaşımsa bölgesel coğrafya olarak adlandırılır.
Coğrafyanın bölümlenmesi çeşitli kaynaklarda oldukça farklı şekillerde yapılmıştır. Bu bölümlemelerden bir tanesi Fisher'ın yapmış olduğu bölümlemedir. Fisher yapmış olduğu çalışmada iki ayrı yerde iki farklı şekilde coğrafya bölümlemesinde bulunmuştur. Bunlardan birisi fiziki ve beşeri coğrafya, diğeri ise sistematik ve bölgesel coğrafya şeklindedir. Bu bağlamda coğrafyayı ifade eden önemli karakteristiklerse en azından üç kısma ayrılabilir. İlki karakteristik lokasyon üzerinde durur. İkincisi ise insan-mekan ilişkileri üzerine ekolojik açıdan vurgu yapar. Sonuncusuysa mekansal ve ekolojik yaklaşımları kaynaştıran bölgesel analizdir. Genel olarak söylemek gerekirse eğer, coğrafya bir üçgene benzetilebilir. Bu üçgenin yarısını fiziki coğrafya, diğer yarısını beşeri coğrafya oluşturur. Bu iki yarımın birleşimiyle oluşan üçgenin tamamını ise bölgesel coğrafya meydana getirir. Coğrafyanın yardımcı bilimleri arasında özellikle beşeri coğrafyanın tarihle özel bir yakınlığı bulunur. Bu nedenle bölümümüzün bir diğer konusu olan tarihi coğrafyadan bahsetmekte fayda var. Dünyada tarihi coğrafyanın bu isimle ilk defa ortaya çıkışı 18. yüzyıl başlarında İngiltere'de Edward Wells'in kitaplarında Historical Geography adını kullanmasıyla gerçekleşmiştir. Ülkemizde ise bu kavram literatüre biraz gecikmeli olarak girmiştir. 19. yüzyıl ortasından sonra ülkemizde kullanılmaya başlanan bu kavram bir süre o dönemin imlasıyla coğrafyayı tarih şeklinde kullanılmış, zamanla dildeki değişmelere bağlı bir şekilde tarihi coğrafya adıyla kabul görerek yaygınlaşmıştır. Tarihi coğrafya gerçekte bazı geçmiş zaman periyotlarının, coğrafi değişimlerin veya geçmiş zamanın coğrafyasının içine odaklanan tarihsel bir çalışmadır. Her ne kadar tarihsel bir çalışma olsa da tarihi coğrafya temelde bir coğrafi çalışma olup geçmiş hakkında coğrafi sorular sorar ve geçmiş zamanı coğrafi bakış açısıyla sunar. Kısa ve öz bir ifadeyle geçmişin coğrafyası şeklinde tarif edilen tarihi coğrafya, bir mekanın çağdaş coğrafya ilke ve yöntemleriyle geçmiş bir zaman diliminde araştırılması olarak tanımlanabilir. Geçmiş bir dönemi araştırdığı için temel kaynaklarını tarih, arkeoloji, antropoloji, prehistorya gibi tarihi bilimlerden almakta, bu bilimlerin bazı yöntem ve tekniklerini kullansa bile esasta çağdaş coğrafya ilke ve metodlarını takip etmektedir. Kronolojik tasnifte coğrafya bir zaman çizgisi boyunca çağdaş zamanlar, tarihi zamanlar ve tarih öncesi hatta daha evvelki zamanlarla geleceğin araştırılması olmak üzere kendi içerisinde dört bölüme ayrılır. Bu bölümler jeolojik zamanların başlangıcından Neolitik veya Holosen'e kadar olan dönemi araştıran paleocoğrafya, Holosen veya Neolitik dönemden günümüze kadar olan dönemi araştıran tarihi coğrafya, günümüzü araştıran çağdaş coğrafya ve son olarak geleceğin coğrafyası da diyebileceğimiz geleceği araştıran planlama coğrafyası olarak adlandırılır. Şimdiye kadar yapılan araştırmalarda tarihi coğrafyanın kullanılan metot ve kaynaklara bakarak genellikle beşeri coğrafya gibi algılandığını görmek mümkündür.
Bunun nedeni yapılan çalışmaların genellikle beşeri konularla ilgili olması olabilir. Fakat tarihi coğrafya genel anlamda bölgesel coğrafyanın yani coğrafyanın bir parçasıdır. Hatta coğrafyanın bütününün geçmişteki karşılığı olarak ele alınabilir. Çünkü tarihi coğrafyayı coğrafyadan farklı kılan tek özellik geçmişi inceliyor olmasıdır. Bu nedenle bir tarihi coğrafyacı araştırma yaparken fiziki ya da beşeri coğrafya ağırlıklı çalışabilir. Ya da araştırmacı her ikisini aynı ağırlıkla ele alarak bölgesel coğrafya esaslı da çalışabilir. Bu doğrultuda yapılan çalışmalarsa tarihi fiziki coğrafya, tarihi beşeri coğrafya veya tarihi bölgesel coğrafya şeklinde ele alınmalıdır. Tekrar tarihi coğrafyayı sadece beşeri coğrafyanın altında veya bölgesel coğrafyanın altında kabul etmenin doğru bir yaklaşım olmadığını belirterek programımızı sonlandıralım. Evet değerli arkadaşlar, Tarihi Coğrafya programımızın Coğrafya ve Tarihi Coğrafya bölümünün burada sonuna geldik. Sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.